Evet, YouTube'daki herkese merhabalar. 6. bölümdeyiz sanırım Minecraft Dungeons'ta. Hemen Blacksmith'ten bir tane kasa açalım. İki tane açalım hatta. İki kasa açacağım. Güzel. Oyun bittiğinde yalnız bayağı para harcadım. Oyun bittiğinde şey yapacağım. Bütün elmasları, zümrütleri biriktirip bir sürü kasa açmayı planlıyorum. Bugün son bölüm şu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve bunu da bitirirsek son bölümü açıyoruz ama bunu yapmamıştık. Biz bal kabaklı bir görev, onu yapmamıştık. O yüzden bakıyorum hemen. Ha, güzel. YouTube sıkıntılı mı? Bir dakika bakayım hemen. YouTube sıkıntılı olmaması lazım. YouTube'un sıkıntılı olmaması lazım gerçekten. Bakıyorum. 2 saniye. Bak şimdi. Aşağıda YouTube linki var zaten. YouTube linkine basıyorsun. Yo, sıkıntılı değil. Aşağıda YouTube linkine basarsan. Ha. Ha evet, biliyorum ya. Şey olabiliyor öyle. İnternet yetmeyebiliyor. Yetmeyebiliyor dedim. Ya şimdi Twitch'te şöyle bir özellik var. Sen ne kadar yüksek çözünürlük açarsan aç, o sene hani şey yapıyor. İsteyen 144p'de bile izleyebiliyor ama bende o özellik açık değil işte. İlk önce biraz Twitch'in gözüne girmem lazım hani. Bu insan yayın yapıyormuş demeleri lazım. Her neyse, devam edelim. Ya bu adam ne kadar sinirli bu adam. Anladım. Sıkıntı yok. Discord'a geldin zaten konuşuruz falan yani. Seri seri gideceğim buradan. Her yerden seri seri gideceğim. Yalnız o neydi? Adamlar tavuğun üstüne binmiş. Haydi. Bir daha bakayım. Heh, tamam. Ya bunu kim güçlendiriyor ya? Sen bir öl. Gerçekten can sıkıyorsun. Aa, güçlendirmiyormuş. Bu örümcekler zaten güçlü örümcekmiş. Şuna bak, mor örümcek. <laughs> Ölsene. Öldü, tamam. Biliyorum. Yayının şeyi değişmez. Yani şu an değişmez dediğim gibi. Ben 720 yapıyorsam 720 izlemek durumunda oluyor izleyenler. Çünkü Twitch'in bir özelliği dediğim gibi, eğer sen hani Twitch'te görevler var. Eğer sen o görevde geçersen sana bir özellik açıyor. Yani insanlar istediği çözünürlükte izliyor. Ben 1080 açarım mesela o zaman. Şey olur. İsteyen 144'e bile alabilir. 360'a bile alabilir yani sonradan izlerken. Ama bende şu anlık o şey yok. Destekleriniz sayesinde açılabilir ama o özellik.
Şu neymiş? Buna gidelim. Patlayın. Çok güzel patlayacaklar ve boom. Evet yani Türkiye'nin internet sıkıntısını biliyorum, haberdarım. Maalesef var öyle bir şey. Şimdi buradan mı buradan mı? Buradan gideyim. Buradan gitmeyecek miydik acaba ya? Ben bir geri döneyim. Dönün. Haydi. Seri ölün seri. Yine o büyücü değil mi? Kesin yine o büyücü. Aynen öyleymiş. Ya buradan devam mı edeceğiz yani? Yo, öyle mi? Ne oldu bu ya? Zümrütler uçtu baya. Ha o kalmadı. Neyse sıkıntı yok. Hayır burası bitiyormuş, tamam. Bak burada gitsek sonuç şey demek ki şey olacak. Yanlış yere gelecekmişiz. Ha bitti zaten burası, tamam. Devam. Dönün. Al şunu da, nice. Devam. Hızlı hızlı gidelim artık. Evet. Konuşacak bir şey bulamıyorum çoğu zaman. Neden öyle bilmiyorum. Şöyle pa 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 pa. Güzel. Nice. Full inek koyun falan var burada ya. Yazık oldu hayvanlara. Öldürme o zaman. Niye öldürüyorsun ki sen? Sen de hayvanları niye öldürdün o zaman da? Sen bir öl ya. Sen ha tamam güzel.
Ok kalmadı. Hayır. Güzel. Nice. Ya bunları istemiyorum neyse. Aa öldüm. Ha öldüm diyorum bir de. Gitgide öldüm ama. Dönü dönü dönü. Haydi be. Dönü. Tek atıyorum çoğunu ama bazıları zorluyor gerçekten. Şuradan gidelim. Ne oldu öyle? Nasıl bir bug oldu? Neyse. Aa yukarıda insanlar var. Yani moblar var. Nasıl çıkılıyor oraya ya? Bir de onunla mı uğraşacağız? O işte bu ya. Eriyin, ölün. Eriyin ne? Ölün. Sen böl, sen böl, sen. Sen hepten öl zaten. Sen hepsini öyle yapıyorsun. Güzel atladım yalnız. Orada bir şey mi kaldı? Ok kalmış ya. Neyse. Boş ver. Ok da orada kalsın. Bayağı şey var burada. Bayağı kişi var. Ölebilirim az sonra. Gerçi hemen ölmem. Nice, çok güzel. Bir sürü yer var ki şaşırıyorum nereye gideceğimi. Aa şurada bir şey var, gördüm. Kaçmaz. WhatsApp'tan yazmışlar. Hadi ama. Ne var ki burada acaba, ne var? Hiçbir şey yokmuş işte. Boşuna geldik. Dının. Çok fazla vurdum yalnız adamlara.
Güzel. Devam. Aa, açmadığım yerler var işte. Gitmediğim yerler var. Oralara tekrar tekrar gitmeliyim. Gerçi o kadar uzun sürmüyor gitmek. Atarım atarım, istek, sıkıntı yok. Yayın bitsin. Tekrar tekrar hatırlatıyorum ama YouTube'dakiler için aşağıda açıklama kısmında Twitch linkimiz var. Yayınlarımıza katılabilirsiniz. Çoğunlukla güzel yayınlarımız oluyor. Zaten YouTube'da izlediğiniz videoların çoğu, hatta neredeyse tümü Twitch yayınlarından. Benim kanalımda izlediğiniz videolarım. Find the Village Lost Hearts. Yalnız objektifimiz zaten köyü bulmakmış. Mahvedilen köy. Aha. Hadi gel buraya, hadi. Kendin çık ya. Sıkıyorsa kendin çık. Hep birilerini gönderiyorsun, anlamıyorum yani. Bunlar beni öldüremiyor, anla anla. Bunlar beni hiçbir şekilde öldüremez. Hadi gelin. Bir de iki kişi iki kişi yolluyor ya. Çıldıracağım. Bu kadar pa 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 diye öldürüyorum hemen. Hadi gelsin. Aha. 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 Bayağı ok harcadım ama okumuz var nedense. Okumuz var. Konuşamadım ya. Okumuz var en azından. Ha, buldum sonunda. Bakayım bir daha yayına, tamam. İşte o bak. Bakın oyunun hikayesini unutanlar için söyleyeyim. Bir tane küçük bir adam vardı. O köylüler tarafından dışlanıyordu ama intikam için kendi ordusunu korup köyleri yıktı. Köylüleri çalıştırdı. Onları köle yaptı. Biz o köylülerin sesiyiz işte. Ve o köyü bulmaya gidiyoruz işte. Bizim amacımız o köyü bulup o küçük adama dersini vermek ve aynı zamanda köylüleri o eziyetten kurtarmak. Gerçekten eziyet çekiyorlar köylüler orada. Çalıştırılıyorlar vesaire vesaire. Ve son görevde o küçük adamla yüzleşmezsem bu oyun bana istediğimi vermemiş olur. Bu kadar şeyden sonra o adamla yüzleşmek istiyorum gerçekten. En iyi boss o adam olur bence. Ve biraz zor olsun bence o boss. Zor olmalı. Daha doğrusu.
Ve her bölümün zorlukları var gördüğünüz gibi. Mesela bu bölümler bitti ya. Oyun bitmedi aslında ya. Bitti ama tekrardan dönüp bu bölümleri zor şeyde oynayabilirsiniz. Ne oluyor? Bu adam mı? Aa, evet bu adam. Eri. <laughs> Az müziğe bakın. Ben bu adamı alırım yalnız böyle böyle. Hadi öl hadi. Öl işte bu, işte bu ya, işte bu. Şimdi sağ yukarı mı sol aşağı mı? Bize bir kılıç verdi ama nasıl bir kılıç biliyor musunuz? Olur dedim ya. Oynarız tabii ki. Patlayın siz orada. Ben bu kılıca bakacağım. Oyun o şeye gitmedi yalnız ha. Tam bu kılıç daha iyi. Ben bunu koydum. Bir armor çıktı ama nasıl bir armor? Bizimkinden daha kötü olmaz. Ama deneyeyim bir, hadi deneyeyim. Dur, Wither armor nerede? Wither armor. Ha tam şurada. Tamam ya, Wither armor'dan değişmem ben şu an. Ve 13 seviye olduk. Çok güzel. Nice. O boss'un sesi takılı mı kaldı acaba? Bir şey aldım yalnız şu an. Bir şey aldım ben. Ne o? Ha bu. Ne bu? Ölüyorum. Aa bir dakika, ne bu? Aa silahmış bu. Çok güzel. Devam. Nerede büyücü? Göster kendini. Ha şurasın, tamam. Sen öldün oğlum, sen bittin. Eri öl. Yalnız oraya geri dönmem gerek. Şurada bir yer varsa bakacağım çünkü.
Bir armor daha çıktı. Ama bu armorumuzdan daha iyi değil. O yüzden kullanmayacağım. Ya kullanırım belki ama bakayım bir. Aa, 20. Yok ya. Değil mi? Yok aynen ya. Wither armor'u 1000 basar bence. Sen de öl. Müzikler çok güzel ya. Hasta oldum müziklere. Şahane. Bir şeyler aldık şuradan. Hoppa. Tamam, geri dönelim şimdi. Onca yolu geri dönerek gideceğiz şu an. Çok güzel. Ne yazmış arkadaş? Ben tamam dedim ya. Sesim gelmiyor mu? Tamam da yazayım. Yapacağım, yapacağım. Sen sakin ol. İnşallah sesim hani şey olmuyordur. Biraz kısayım da. Yalnız ağaç yanıyor. Ağacı yaktınız. Hadi seri seri seri, hadi seri seri. Hayır, telefonum çalmasın. Hayır. Bir dakika arkadaşlar, babam arıyor.
Geri geldim, geri geldim. Geri geldim. Kesinlikle boss'un sesi takılı kaldı. Buna eminim. O yüzden sesi biraz kısacağım. Dönün. Hadi ama ya. Çok vakit kaybettiriyorsun bana. Ölün ölün ölün. Hadi öl sen de, hadi hadi. Hadi. Sen şunu ver. Çok güzel. Çok fazla fırladı ya. Kötü oldu o. Ring the warning bell. Aha. Bir dakika ya. Ses gelip şey yapacağım. Dın dın. Uyarı çanı bu. Aha. Ne yaptı bu? Aha, yine aynısını yaptı. Ben bunlara ölmüyorum, anla artık. Hadi gelin. Hadi artık ama, hadi ama. Aha bizim boss geldi. Gerçekten boss geldi. Evoker. Hangisi öldü acaba? Aha bu, aha bu, aha bu. Ölün, ölün. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Hadi öl, öl artık, öl.
Öl. Bir kişi daha takip etti. Bir dakika. Boss'u öldüreyim okuyacağım. Boss'u öldüreyim okuyacağım. Ah. Niye böyle zorluyor bu ya? Ah. Ay, kim takip etmiş? Pikachu Punch hoş geldin aramıza. Aşağıda Discord linkimiz var. Discord linkimizden Discord'da aşağıdaki YouTube linkinden YouTube'a katılabilirsiniz. YouTube'daki arkadaşlar için hatırlatayım. Bu yayın YouTube'dan Twitch diyorum. Twitch'ten bir kesittir. Neredeyse bütün videolarımız Twitch'ten alıntıdır. O yüzden aşağıdaki linkten Twitch'e de katılabilirsiniz. Devam edelim. Çok zorladı bu ya. Ve umarım yayında sesim geliyordur. Veya videoyu işte, ikisinden birine. Biraz daha kısacağım ama biraz daha kısmayayım ya. Minnacık daha kısayım, tamam. Bölüm bitti. Evet, sonunda.
Pastures go on to fight another day.
Sonunda bölüm bitti ya. İşte budur. Son kalan şey. Şunu bir açalım, ne çıkacak acaba? Değişik bir şey çıktı. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Bu ne? Ne bu? Tam buysa bu ne? Tam Blacksmith'ten ha Gear, bundan özellik mi düşüyor o zaman? Ha neyse bilmiyorum ama deneyeceğim. Bu bölümün şerefine bir patlatalım bundan. Totem of Regeneration. Totem of Regeneration mı? Ve 20 seviye. Her neyse bu her şeyden daha iyidir. Ne bu? Aha, bu ne? Ha tamam. Totem koyup içinde rejenere olarak devam ediyoruz o zaman. Baya iyiymiş. Hafiften YouTube için bu bölümün sonuna gelelim. Bu bölüm çok eğlenceliydi bence. Kalan bölüme bakın. Şu bölüm ardından son bölüm. Ya çok heyecan verici benim için. Bu kadar uzun bir yoldan geldik. Uzun zorluklar çektik. Bosslar yendik. Bosslar bizi yendi çoğu zaman. Ve şu bölümden sonra sonuna ulaşmak gerçekten de iyi hissettiriyor. Umarım biz o bölümü yaparken, umarım son bölümü yaparken yeni bir bölüm gelmez. Çıldırırım çünkü. Hani kararında bitirmek lazım oyunu yani. Şimdilik YouTube'daki herkese görüşmek üzere diyorum. Elinizden geldikçe destek verirseniz çok sevinirim. Sizin desteklerinizle ayakta duracağız YouTube'da ve Twitch'te. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.